Ligde ikincilik koltuğuna oturduk. Bu koltuğa ulaşmak zordu ama bundan sonra muhafaza etmek daha da zor herhalde kalan 4 maçımızda.
Abi bakarsan
Öncelikle Altınordu maçı için neler diyeceksin?
Tabii ki öncelikle takımı tebrik etmek istiyorum. Bu zorlu iki maç İzmir'de bizim için kolay değildi. Hem 3 günde bir oynamak her zaman kolay değil. Ama bizim takımda yeterli oyuncu var bu seviyede, iyi seviyede oynamak için. Ama Altınordu maçı bizim için çok çok önemliydi. Önemli bir basamak. Çünkü her maçı yenmek için çıkıyoruz. Ve Altınordu'yu da tebrik etmem lazım. Yani o kadar genç çocuklar var ve iyi futbol oynuyorlar. Ama biz gittik, yenmek istedik ve büyük bir maç yendik.
Çok güzel. Evet. Samet Hoca'nın gelmesiyle performansında belirgin bir yükseliş oldu. Örneğin seninle 3 ay önce yaptığımız röportajda Gökhan orta sahadan ileri gidip niçin şut denemelerinde bulunmuyorsun diye bir soru sormuştum sana. Şimdi o şutları da görüyoruz sende. Kendi performansınla ilgili neler söyleyeceksin?
Ya benim ilk günde geldiğim günden beri her zaman daha iyi yapabilirim diye demiştim ben de. Hani elimden geleni yapmaya uğraşıyorum.
Evet.
Hedefler belli. Ben her gün çalışıyorum sık sık. Tabii hocanın sistemi farklı. Ben de ileride daha çok bulunuyorum. İnşallah ara sıra da daha çok şut ve goller atarım. Bu benim özelliğim. Ama dediğim gibi en önemlisi takım. Takımın ruhunu, takımın birleşiği o benim için daha çok önemli. Çünkü sonuçta takım yeniyor. Yani bireysel yenemezsin. Bence bu iyi virajı iyi aldık. Hocayı da tebrik etmek lazım. Kolay günde gelmedi. Ama dediğim gibi yani şimdi gene buradayız.
Çok zorlu bir Giresun maçı hafta sonunda ve ardından 3 maç daha. Gelecekle, önümüzdeki günlerle ilgili neler söylersin?
Tabii biz maçtan maça bakıyoruz. Çok iyi performanslar yaptık. İyi galibiyetler aldık. Şimdi Giresun maçı güzel bir maç olacağını çok inanıyorum. Bizim statta. Elimizden geleni nasıl yaptıysak bu maça da her şeyimizi koyarak inşallah 3 puan alırız.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.